Aa, ne kadar güzel kanat vuruyor.
Ula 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 ula. Au be.
Uy abi, ne oldu?
Ne olacak, kuştan odun çıktı.
Aa, abi damağımız da gitti ha.
E bu niye böyle oldu? Aa, Asım aynı senin kafan gibi, ha bunun içi boş, çürümüş bu.
Abi Hemen keseyim onu, hiç telaşlanma. Dizel motoru Asım Hemen.
Ula dur, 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 dur. Ev var ha oraya, görmüyor musun külek kafalı seni?
He, doğru.
Ula oğlum.
Ne yapacak o zaman, ha buradan vuracağım.
Ula, ula, yok, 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 yok.
Ha?
Ula arkada tarla var, görmüyor musun ha oraya? E kafası seni.
O da doğru.
Bak Asım, üstün zekamla bak şimdi yönlendireceğim seni. Üstten aşağı bilama, bilama, bilama budayacaksın abini. Tamam ama bekle, bekle.
Ama abi benim bildiğim lama sade tükürüyor.
Ah Asım, bilama da sağ akıl tükürse de beynin çalışsa. Ah ah. Ha buradan üste çıkacaksın, budayacaksın onu, tamam mı oğlum?
Sıkıntı yok abi, millet benden dizel motor kullanmayı öğrendi.
Ula, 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 ula.
Ay, ay, ay,
eyvah, eyvah, eyvah. Yardı kafamı yardı.
Oy, Her yerimi yardım abi.
Avri, avri. Yarım akıllının işi tam olur mu ya?
Abi,
Sağ iş verenim ben. Bu son dersim.